Koronavirüs hayatımızda her alanda değişikliğe neden oldu. Önceden çarşı pazar gezilerek görerek yapılan alışverişler şimdi ise yerini internet alışverişlerine bıraktı. Hem üreticiler hem de bu yolla satış yapan satıcıların da yüzü bir hayli gülüyor. Normal şartlara göre satışlarda %300'e varan artışlar yaşanınca üreticiler ürün yetiştirmek ilk başta zorlansalar da bunu daha fazla eleman ve daha fazla üretimle aşmaya çalışıyor. İnternet üzerinden satış yapan firmalara ev gereçleri ürünleri temin eden sektörün öncü firmalarından bir firmanın CEO'su Emre Şentürk satışların geçtiğimiz seneye oranla %300 arttığını belirterek şöyle konuştu.
Biz geçen seneye oranla yaklaşık %300 daha fazla ciro ve adet yapmaya başladık. Özellikle yeni firmaların pazara girmesiyle birlikte. Pandemide işsiz kalan insanların da internetten satışa odaklandığı bir döneme denk geldik. Biz tedarikçi konumunda olarak şu anda internet satıcılarına çok yüklü siparişler tedarik etmekteyiz. Yani normalde bir firma 10 koli mal alıyorsa artık 30 koli mal almaya başladı. Ya fiyatlar ilk başlarda çok yüksekti, kâr marjları daha yüksekti ama rekabet çoğaldıkça fiyatlar düştü. Yani şu anda neredeyse maliyetine satış yapan firmalar mevcut. Yani takip ediyoruz. Yani kampanya dönemlerinde daha çok bilindik firmalarda çok cüzi rakamlara satışlar yapılıyor. Neredeyse maliyet, imalat fiyatlarına yapıyorlar. Ben biliyorum. Mesela biz 10 liraya mal ettiysek 12 liraya internet üzerinden kargo dahil alım yapabiliyorlar. O yüzden internetten alışveriş hem son tüketiciyi hem bizim gibi imalatçıları hem de ara satıcılara ekmek vermiş oldu. Evet, dijital satışı arttırdı. Zaten dikkat çeken bir dönem vardı. Ramazan bayramlarında biz çok satış yapmıştık. Ramazan dönemlerinde 30 gün satışlarımız 2'ye 3'e katlanıyordu zaten. Demek ki insanlar evde oturduğunda internetten alışveriş artıyor. Yani buradan bu çıkarımı yapabiliriz. Bakma, yok yok bir şey.